Niğde İl Milli Eğitim Müdürlüğü ARGE ekibi tarafından başlatılan Bir Kitap da Benden Olsun, Kütüphaneler Hayat Bulsun kampanyası başladı. Niğde Valisi Doktor Yılmaz Şimşek'in de destek verdiği kampanya ile Niğde Merkez 19 Mayıs Ortaokulu'nda çok sayıda vatandaş tarafından kitap bağışında bulunuldu. Proje hakkında konuşan İl Milli Eğitim Müdürü Halil İbrahim Yaşar, proje kapsamında öğrenci başına düşen %3'lük kitap sayısını %8'e çıkarmayı hedeflediklerini söyledi.
Niğdelileri biz bu kampanyaya dahil edelim istedik. Evindeki kitapları okullara getirerek, Sayın Valim, okullara gelen kitapları da okullarda biz komisyon oluşturduk. Her okul gelen kitapları ilkokul seviyesinde, ortaokul seviyesinde ve lise seviyesinde tasnif edecek. Bizim ilimizde Sayın Valim şu anda öğrenci başına düşen kampanyayı başlatmadan önce 3.7 idi kitap sayısı. Yani bir öğrenci 3.7 kitap düşüyordu. Şu anda biz bu kampanyayı başlattık Sayın Valim, 82 bin kitap kazandırdık. 8 Şubat'ta başladı. Şu anda 3.7 ile başladık Sayın Valim, 4.8 oldu Sayın Valim.
Hedefimiz
Evet, 8 olacak Sayın Valim inşallah. Bugün sizin katkılarınızla biraz daha bu fazlalaşacak. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Valim.
19 Mayıs Ortaokulu'nda geri dönüşüm malzemeleri kullanılarak inşa edilen kütüphaneye Vali Yılmaz Şimşek de kitap bağışı ile destek oldu. Niğde Valisi Doktor Yılmaz Şimşek, Milli Eğitim Bakanlığı'nın Kütüphanesiz Okul Kalmasın projesiyle kütüphanesiz okul kalmadığını ifade etti. Türkiye'den bu projeyi duyan herkesi daha çok kitap okumaya ve kitap bağışında bulunmaya davet etti.
Çalışmalarımızı yürütüyoruz ve şu ana kadar gerçekten kütüphanesiz okulumuz ve kurumumuz kalmadı diyebiliriz Niğde'de.
Kalmadı Sayın.
Toplam 364 adet kurum ve okulumuz kütüphaneye kavuştu. Bir kampanya başlattık. Bu kampanyayla birlikte ben de kütüphanemde olan 100 kitabı bu kütüphanemize bağışladım ve bu kampanyamızı da başlatmış olduk böylece. Ben buradan tüm Niğdeli hemşerilerime çağrıda bulunuyorum. Gelin evinizdeki artık ihtiyacınız olmayan kitapları veya okuduğunuz kitapları diyelim, bu kütüphanelerimize bağışlayın. Yine hayırseverlerimiz yeni kitaplar alıp bu kütüphanelerimize bağışlayabilirler. Böylece kütüphanelerimizi kitap yönünden daha da zenginleştirmiş olalım. Daha çok çocuklarımızı daha çok kitapla buluşturmuş olalım. Böylece de çocuklarımıza kitap sevgisini inşallah aşılamış olalım. Bu kampanyamızı duyan, ülkemizin her yerinden bu kampanyamızı duyan vatandaşlarımızı bu kampanyamıza destek olmaya davet ediyorum.
19 Mayıs Ortaokulu'nda incelemelerde bulunan Vali Yılmaz Şimşek bir sınıfa girerek öğrencilerle de sohbet etti.